M H P Genel Başkanı Bahçeli sıfır altı T C D sıfır sıfır dokuz plakalı klasik otomobille Ankara'yı gezdi. Klasik otomobiller ve Ferdi Tayfur'a olan hayranlığı bilinen Bahçeli gezisi sırasında da tabii yine onu dinledi. Şimdi diyeceksiniz ki Caner aracın plakasını niye verdi? İşte o sorunun yanıtı da
Otomobillere tutkusuyla bilinen Bahçeli başkent yollarındaydı. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin garajında farklı marka ve modellerde on bir klasik aracı var. Onlardan birine bindi, ses sistemini açtı, Ferdi Tayfur eşliğinde direksiyon salladı.
Yakınmam yokluktan, yakınmam dertten.
Parmağında özel tasarım yüzüğü, elinde tesbihi vardı. Güneş gözlüğü tercihini bu kez spor bir modelden yana kullandı. Bahçeli'nin yolculuğu video klip haline getirildi ve M H P'nin sosyal medya hesabından liderimiz yollarda notuyla paylaşıldı. Klasik aracın plakası da dikkat çekti. T C D, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, dokuz rakamı ise Ülkücü Hareket'in dokuz ışığını simgeliyordu. Ankara sokaklarını gezen Bahçeli aracıyla M H P Genel Merkezi'ne gitti.
Baş gezen olmasın.
Evet, böylece plakayı neden verdiğimi de anlamış oldunuz.